Kadın futbol kulübü biraz açıkçası biraz zor. Yani işin içerisine maddi e, şeyler de girince biraz daha zorlaşıyor.
Evet.
E, özellikle e, pandemi sürecinde ve ondan sonraki e, ülkemizdeki yaşanan ekonomik kriz, e, bu tamamen e, gerçekten futbola büyük bir, özellikle bölgemizde bir darbe oldu.
Evet.
Kadın futbolu e, Van'da dediğim gibi yedi sekiz takım kuruldu. Ondan sonra bu takımlar istediklerini yapamadılar, tutturamadılar. E, bu yedi sekiz takımdan e, birçoğu feshetti kurulma aşamasındayken.
Hı hı.
Resmi olarak beş kulüp liglere girdi. Bunların beşinin ikisi gene Van Spor ve İpekyolu Belediyesi, bunlar da feshetti, yürütemediler.
Evet.
En son üç takım kaldık. Büyükşehir Belediye e, Spor'un takımı Van Büyükşehir Belediye. iki Nisan Şen Gençler ve Van Gücü Kadın Futbol Kulübü olarak biz devam ettik. Biz hiçbir kuruma bağlı olmadığımız halde daha doğru işler yaptık ki başarılı olduk. Takım iki yıl üst üste şampiyon oldu. İkinci lige yükseldik. İki yıldır playoff'ları oynuyoruz. Maddi destek bulamadığımız, istediğimiz desteği bulamadığımız için playoff'larda eleniyoruz. Gerçekten çok yetenekli bir kadın futbol potansiyeli var Van'da. Yani şu an emin olun Süper Lig'de sadece Vanlı kadın futbolculardan oluşabilecek, Süper Lig'de mücadele edecek, şampiyon olabilecek demeyeyim ama en azından ligin ilk dört beş sırasında yer alacak kapasitede çok kaliteli, yetenekli sporcularımız var. Bunların desteklenmesi lazım. Maalesef bunlar istediğimiz destekleri alamıyoruz. Kadın futbolcularımız alamıyor.
Çok özür dilerim. Ekonomik destek dışında başka destekler de gerekiyor mu mesela?
E, kesinlikle. Öncelikle tesisler konusunda, tesisleşme konusunda büyük eksikliklerimiz var. Yani bir kadın futbol takımı olarak biz e, çok zor şartlarda mücadele ediyoruz. Tesis bulamıyoruz. E, biz İpekyolu gençlik sahasında antrenmanlarımızı yapıyoruz. O da zar zor, minnet, rica minnet e, birçok kişiyi devre sokup ancak sahaya alabiliyoruz. Yani bütün Van'ın gözü açıkçası o sahada. Ama şimdi kadın futbolculara biraz bu ayrıcalığı tanımak lazım. Çünkü Van'ın trafiği de e, göz önünde bulundurulduğu zaman, yani şimdi kadın futbolcuların okulda saat üç buçukta, üç buçukta, üçte çıkıyorlar. dörtten altıya kadar biz antrenman yapıyoruz. Havalar karanlık olmadan çocukların evlerine tekrar gitmeleri için. E şimdi bu şartlarda sporcuların işlem sahasına ya da e, sanayi sahasına ya da Nurtatar'a gidip gelmeleri çok çok zor. Van'ın e, bu şartlarında, trafik koşullarında zaten bütün e, zamanları trafikte geçecek. Onun için İpekyolu sahasında biz antrenman yapmak istiyoruz. İpekyolu sahasında kadın futbolculara biraz daha bir e, ayrıcalık, bir öncelik tanınması lazım.
Pozitif ayrımcılık istiyorsun.
Çünkü burada Van'ın merkezinde olan bir futbol e, sahası.